Tasarımından yazılımına tamamen yerli ve milli olan modern pentatlonda kullanılan lazer silah ve hedef sistemi Adana'da görücüye çıktı. Lazer silahını denemek isteyen vatandaşlar kuyruklar oluşturdu.
Modern pentatlonda kullandığımız lazer silah ve hedef sistemi. Ee, Türkiye'de üretimi yoktu. Yurt dışından ithal olarak gelen bir ürün. Bu da takdir edersiniz maliyetli bir ürün. Ee, dolayısıyla sporcularımıza tabanda gelişimi sağlamak adına e, Sanayi Bakanlığı ve Spor Bakanlığı'nın ortak bir projesiyle e, ürünü yerleştirdik. Yerli ve milli hale getirdik. Ke- tamamen kendi tasarımımız, e, fakat içinde kullanılan lazer, diyot ve pil sadece Türkiye'de üretilmediği için yurt dışından geliyor. Onun dışında kalıplaması, modellemesi e, tamamen burada yapıldı. Yazılımı özellikle elektronik bir kart var içerisinde. Tamamen milli diyebiliriz. Atışı çok seven bir e, toplumuz. Dolayısıyla çok fazla ilgi var. E, bu silahımızın özelliği zaten lazer olduğu için e, herhangi bir zarar vermiyor çevreye ya da e, sporculara. Dolayısıyla çok küçük yaştaki e, sporcu adaylarımızın ya da ilgisini çeken herkesin e, atışı deneyimleyebileceği bir sistem olarak e, burada görücüye çıkarttık.